Herkese merhabalar. Pi Çocuk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size noktalar ve virgüller hariç hesap makinesinde tüm ışıkları yakma formülünü göstereceğim. İlk olarak hesap makinemizde yazılı olanları siliyoruz. Sonra herhangi bir tuşa basıp M artı tuşuna basıyoruz. M ışığı yanması için. Daha sonra tekrar siliyoruz. Ee, ama M silinmemesi gerek. Ee, sonra sıfır eksi seksen sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz işlemini yapıyoruz ve eşittir'e basıyoruz. Eksi ışığı da yanmış oluyor. Sonra E tuşunu yakmak için de çarpı on işlemini yapıyoruz. Burada çarpı yüz, çarpı bin işlemlerini yapsanız da yine aynı sonuca varacaksınız. Böyle tüm e, noktalar ve virgüller hariç tüm ışıklarımız yanmış oldu. Abone, abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.